Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer'da yeni gelen turnuvada bölge mücadelesinde final maçlarıyla karşınızda olacağım. Öncelikle arkadaşlar, kanalda yeniyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve sizden ricamdır, bildirimleri açarak kanalıma gelmeniz gerçekten çok önemli. İzleyenlerin büyük çoğunluğu sadece videoyu ana ekranda görerek geliyor ama bildirimleri açarak gelirseniz bize katkı sunmuş olursunuz. Arkadaşlar 93.000 abonelik bir kanalız. Videolarımızın en az 1500-2000 like arası gelmesi lazım ama maalesef buna hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Lütfen arkadaşlar, videoyu izleyenler beğeni atmak bedava olan bir şey. Videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aynı zamanda çok önemli bir bilgi videosu paylaşacağım bugün Dream League Soccer 2022 ile ilgili. O yüzden arkadaşlar bu videoya çok güzel bilgi bekliyorum. Şimdiden hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Gelelim Dream League Live'a. Bölge mücadelesinde sizler neler yaptınız? Bu arada öyle yeni serilere başlıyoruz ki gerçekten çok seveceğiniz, kanal izlenmesini artıracağımız çok güzel içeriklerle karşınızda olacağız. Öncelikle şu kadromuzu güzel bir şekilde kuralım ve şampiyonluk yolundaki rakiplerimizi tek tek eleyelim. Ve Burak Yılmaz dün geceye damgasını vurdu Lille formasıyla. Ondan önceki gece gerçekten inanılmaz işler başardı ve tek başına Lyon'u saf dışı bırakmayı başardı ki bu gerçekten çok ama çok çok önemli bir şeydi. Ve Lille'in şampiyonluk yolunda ilerlemesine gerçekten çok ama çok büyük olanak sağladı. Umarım devamı gelir ve Fransa Lig 1'i Lille kazanır. Çünkü orada 3 tane Türk futbolcumuz, hatta Mustafa Kapı ile beraber 4 tane Türk futbolcumuz var. Umarım bu bize güzel bir imkan sunar ve buradan iyi bir mücadele örneği sergileriz ki Valentin Rossier'i yanlış pozisyonda oynatıyorum.
Both defense and we're off.
Formalar da çok karışık.
This
Bol şans dileyin diyeceğim de işim çok zor.
confident pass.
De Bruyne. Pasını aktardı Lionel Messi'ye. Messi değişik bir oyun stiliyle de oynuyormuş gibi bir hissiyat var. Çok zorlanacağımı hissediyorum. Valentin Rosier, Coutinho. Ön alanda baskı ama sonuç vermeyen baskı. Çağlar çok net geldiler. Novak içeriye çıkarırsa gol gelebilir. De Bruyne, De Bruyne ve De Bruyne.
This one will be a joy to look back on.
1-0 gerideyiz. Kevin De Bruyne'nin attığı golle gerçekten maça fırtına gibi başladılar ve oyun stili ya benim hiç sevmediğim bir oyun sistemi ve formalar çok aynı.
Let's take another look at that. Celebrations are over, so the ref starts things up again.
Cengiz. Çok iyi çıkardık. Hadi Burak. Burak yapma Burak.
Good ball.
Virgil van Dijk.
Alba.
Alba. Abi zor ya. Ben bu rakibe karşı keşke oynamamış olsaydım. Çok zor.
Passing the ball really well.
Pasa Virgil van Dijk'a, Virgil van Dijk.
That's good link-up play.
Şimdi tekrardan Virgil'a. Çok pas yapıyor ve siniri bozucu bir oyun stili var. Ki gerçekten hem oyunu sıkıcı yapıyor hem de bizim oynamamıza engel.
Keeper collects that one.
Ya abicim Padelli elindeki topu o kadar da taşımana ne gerek var?
Making the goalkeeper work from here.
Kevin De Bruyne üstten dışarıda. Çok zor maç ve oyun stili dediğim gibi çok kötü olduğu için maalesef ki bizi çok ama çok zorlayacaklar.
Especially for a player with his shooting skills.
Çok zorlayacaklar. İnternet ağımda da problem var sağ üstte. Sizler görebilirsiniz. Valentin Rossi'ye uzun oynayacağım.
He's knocked it long.
Bu da bir çözüm değil.
That'll be the goalkeeper's ball then.
Bu da bir çözüm değil ama bakalım arkadaşlar. Çok zor bir maç beni bekliyor. Tekrardan ifade etmek isterim.
Lovely pass.
Hiç o stilini sevmediğim bir oyun tarzıyla oynuyor ki sürekli yan top, geriye top.
Neymar intercepted.
Çok ilginç bir oyun stili var. Cengiz, kavuşturman lazım şu topa. Cengiz, Zeki, top bizde.
He showed a bit too much to the opposition there.
Çok iyi çıktık Burak. Yapma Burak. Alexander Arnold, Mirallas, De Bruyne.
Alexander Arnold. Played in field.
Şimdi Novak, iyi pas geldi Burak.
The attacker is in possession.
Burak çok iyi çıkardı diyecektim ama bu nasıl bir defans? Burak. Yani çok ilginç şekilde çok zorluyor beni ya.
Keeper keep the ball.
Hiç oyun bile kuramıyorum. Bir de formalar da aynı olunca.
Finds his
Şimdi Falcao.
Here's Falcao.
Falcao iyi pas. Gol getirir Mesut.
Can he finish it?
Mesut. Mesut.
And he hits it.
Harika bir gol.
Brilliant goal. They're right back in it.
45+1 Mesut Özil.
He finished into the top corner. And that sort of finish to go on and grab more goals.
Evet, bizi gerçekten çok zorluyor ama çok kritik bir goldü. İlk yarıya.
And it's half-time then.
Ya bu müthiş bir şeydi ya. Adamsın Mesut ya. Oyun stili çok kötü. Çok çok kötü. Dediğim gibi en sevmediğim oyun sistemiyle oynuyor. Onun herhangi bir şekilde kırmızı kart yemesini bekleyeceğim ve full siyah kartlı bir takıma karşı oynuyorum ki bu gerçekten zor.
Second half. Fresh changes are Here's Falcao.
Burak.
Passed well.
Burak, Mesut.
Nicely played.
Çok iyi pas Falcao'ya doğru. Falcao. Burak Yılmaz da baskı oluşturdu orada. Alisson Becker.
Safely pass to the goalkeeper.
Zeki, vurman lazım abim. Çok iyisin. Çok iyisin.
Won the ball.
Burak Yılmaz'a doğru Burak. Bir şut mu gelecek, olmadı.
Oh, a chance now to turn defence into attack. Good distribution.
Şimdi Neymar Junior, Rozier. Mbappe ile gelecek. <laughs> Mbappe ile ne demek ya? Mbappe ile geliyor. Kylian Mbappe çok tehlikeli geldi. Mbappe offside olması lazım.
Mbappe! The assistant's kept his flag down.
Çok ilginç pozisyon.
He's onside.
Öyle ilginç bir pozisyon yaşandı ki. Yani golü ve maçın biteceğini zannettim.
Oh, what a pass.
Radamel Falcao ile geliyoruz şimdi. Radamel Falcao, El Tigre, faul.
Not a good tackle at all.
Çok kritik bir serbest vuruş kullanacağız şimdi ki.
Great start here then.
Serbest vuruşu kullanacak oyuncu Mesut Özil. Bizi şampiyonluğa götürecek golleri atman lazım. Mesut, harika bir frikik golü. Mesut Özil inanılmaz bir frikik golü attık. Skor 2-1'e geldi.
See that one again.
Gerçekten takdire şayan bir gol Mesut Özil'den. Bakıyorum benim şey değişikliğini yapmam lazım da göremiyorum ya. Neredesin abim?
Abi bir dakika. Yedlin, Abubakar, Merih burada. Merih şart. Ve Gedson Fernandes. İki tane biraz daha defansif oyuncu aldım.
Manager is players on. They're kicking off after that goal.
62 dakika geride kaldı.
Will they change their approach?
Bakalım o pas oyunları devam edecek mi Özbek kardeşimize karşı? Şimdi Neymar Junior pasını aktardı.
Griezmann.
Orada Merih. Gedson Fernandes. Seni onun için oyuna aldım.
Takes the pressure off.
Radamel Falcao'ya doğru. Falcao mu? Orada defans. Biraz daha hızlı gibi.
It's a rare pass from this player.
Virgil van Dijk. Şimdi Alisson Becker. Uzun oynamayı deneyecek. Merih indirebilecek misin topu? Neymar Junior. Zeki Çelik. Çok tehlikeli geliyor kanattan. Merih. Mbappe'ye. Mbappe. Novak. Çok iyi pozisyon.
Defender regains possession, and now they're going to try and break.
Şimdi Burak. Defans arkası. El Tigre'ye doğru. Orada tekrardan bizi yiyen bir Virgil van Dijk var.
Played back to the goalkeeper.
Hadi Merih. Çok iyisin. Topun bize gelmesi lazım Zeki. Zeki çok kritik pozisyon. Neymar kaleciyle baş başa Anton Griezmann.
And he's looking, and the assistant's flag is down.
Anton Griezmann yapacak çok fazla bir şey yok bu pozisyona.
They finally got the equaliser.
Skor 2-2'ye geldi.
Look at that tidy finish there.
Bir şeyler çıkartmamız şart.
Look what it means to the player. They'll be hoping to add more to his tally.
Yani çok da kolay maç olmuyor.
Let's take a closer look at that goal now.
Ama arkadaşlar yani rakibim o kadar güçlü ki.
That goal has changed the shape of the game.
Online tecrübesi de var. Yani bu kadroyu kullanılmasına rağmen mesela bugün full siyah kartlı birini yendim ama onun online tecrübesi yoktu.
Let's see what happens now. Passed well.
Şimdi Novak bir şeyler deniyoruz ama çok iyisin. Mirallas. Hadi Burak. Çok iyi.
Oh,
Salah orada nasıl bir müdahale Salah.
the board has gone up, and we're going to have 3 minutes of stoppage time.
Muhammed Salah öyle kritik bir müdahale yaptı ki. Kale bomboştu. Denemedi Coutinho. Kaleci, kaleci çık. Şaka mısın?
The defender could be in trouble here. Confident pass.
Çok iyi. İlk yarı, ikinci yarı maç bitti. Yapacak çok fazla bir şey yok abi. Yani gerçekten elimden gelenin en iyisiydi bu.
Fantastic from him. Well deserved.
Rakibe son dakika golünü vermesek şansımız çok yüksekti. Şu sezon pası da aktifleştireceğiz de şu an değil. Devam edelim. Son 5 maçta 3 galibiyet bir beraberlik. Bizi bakalım neler bekliyor. 5193 puanımız var. Coins'imiz var. Büyük bir coins açılımı da gelecektir bu arada. Bunları da size ileteyim. Oyuncu gelecek olan oyuncuyu çok merak ediyorum. Gene Merih'i değiştirmiyordu.
The manager and players know what they have to achieve.
Beşiktaş adlı bir kullanıcı geldi.
It's a special event, and they want to see it through to the end.
Oo, gene bizi zorlayacak bir rakip.
So, the referee gets his match underway.
Gene bizi zorlayacak bir rakip gelmiş gibi.
Both teams very capable of winning it, but which way is it going to go?
Yusuf. Çok tehlikeli geldi Valentin Rosier.
They're appealing that he's onside.
Valentin Rosier.
Neymar!
Ya şanssız rakipler geliyor gece gece.
Simply no messing about there.
1-0 gerideyiz.
Clean finish.
Neymar Junior 96'lık oyuncu.
Let's take a closer look at that goal now.
Yani şu videoyu çektiğim saatlerde herkes aktif, maşallahları var yani, bakalım. Yalnız şu zor maçları bir şekilde atlatmam gerek.
And we're back underway, but how will this team respond?
Çok iyi pas Mesut.
And he's looking for the assist.
Mesut ne pas ama.
Brilliant goal.
1-1.
They're right back in it.
Devam.
Look at that tidy finish there. Look what it means to the player.
Çok güzel ilerliyoruz ve şu an skor 1-1.
Hoping to add more to his tally. Well, nothing in it now, and could go either way.
Devamı gelir mi ya? Devamı gelir mi ya? Radamel Falcao gole gidiyoruz.
Chance here.
Falcao. Falcao. Radamel Falcao Çatal'a 2-1.
Scored. Good work there to get Manager will hope that.
Şu başlangıcı özlemiş idim. İnanılmaz bir reaksiyon gösterdik. 2-1 öndeyiz.
And they're back in the game and leading.
Rakip çok güçlü olabilir ama
Grab another to put the game beyond reach.
şimdi Çağlar tehlikeli geldiler. Verratti offside çok iyi.
Now, that was not much in it there.
Topun bana gelmesi daha iyi oldu şu dakika itibariyle. Şimdi 3. gol için geleceğim. Ghezzal offside mı? Touch çok iyi. Hiçbir sıkıntı yok abim. Herhangi bir sıkıntı duymuyorum şu an için. Falcao'ya doğru. Falcao. Falcao pası. Mesut Özil 3-1.
His second goal.
Ne oyun ama. Çok iyiyiz şu an.
We need to see that goal again.
Bu reaksiyon mükemmel.
One. Will they get back into this?
Neymar. Valentin Rosier.
Success there.
Pası El Tigre'ye. Şimdi Burak Yılmaz geliyor. Olmadı, başaramadık. Tekrardan Burak'a doğru. Burak, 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 Burak 4-1.
He's got the goal in his sight, and he hits it, and it's hard into the bottom corner.
Bu inanılmaz bir maç.
Chance to have a better look here.
Skor şu an için 4-1.
Going again.
Raşit Ghezzal.
Striker's ball.
Şimdi o da gelecek ama hiçbir sıkıntı yok.
Finds his teammate.
Şimdi Falcao'ya doğru. Hadi Falcao. Tekte pasını aktarabilecek mi? Olmadı.
Back to the keeper.
Kaleci Ederson. Hata yapar mı? Yapmadı. Yusuf. Muhammed Salah. Çağlar. Biz daha iyiyiz. Halen gol bulacağımı düşünüyorum. Burak Yılmaz.
Passed inside.
İyi bir şekilde sıyrılırsa buradan bir şeyler deneyeceğim. Burak çok iyi. Hadi Burak. İçeriye doğru giriyor. Burak çekti. Aldı. Pası çok iyi. Burada Mesut Özil 5-1.
And he scored!
İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun.
It's his hat-trick, and he claims the match ball.
İnanılmaz bir oyun.
Let's see a replay of that crucial goal.
Arkadaşım aradı ve umarım bizi maçtan atmaz. 5-1 öndeyiz.
Change things.
Şu anki maç inanılmaz. Arkadaşlar her videoda arkadaşlarım arıyor.
Great defending.
Bir gün bizi hükmen mağlubiyete kadar götürecekler. Şimdi Burak 6'ya gidiyor. Burak 6'ya gidiyor. Burak 6'ya gidiyor korner.
Block that one. Well, let's take another look at that.
Çok merak ediyorum. Abimizin psikolojisi ne durumda? Çünkü bu 6. gol.
And that's into the box.
Çünkü buna 6 derler korner. Ne oynuyoruz ama.
Let's see that one again.
Şimdi Mesut bir daha ortaladı. Burak, inanılmaz bir gol.
Scored a brace.
6-1.
Let's have a look at that one again.
Şu maç inanılmaz, inanılmaz goller izlediniz.
It's just one after the other with his team. The manager.
Tarihi bir maç oynanıyor şu an arkadaşlar. Tarihi bir maç oynanıyor Osman abimize karşı. İlk yarı 7 gol izlediniz ve inanılmaz bir oyunla şu an 6-1 öndeyiz. Devamı gelirse ikinci yarı çok farklı şeyler olabilir.
It's the second half. Some fresh changes have been made. Here's Falcao.
Falcao Burak'a aktardı. Şimdi Burak. Çok iyi pas.
Here's Falcao.
Falcao, Mesut'a, Mesut, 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 Mesut.
Looking consistent And there's his fourth goal. The opposition can't cope with him.
Bu skor 7-1. Yanlış bir şey görmüyorsunuz. Bu skor 7-1.
He keeps adding to his team's tally. It's becoming a rout.
Rachid Ghezzal.
Sterling.
Sterling. Valentin Rosier.
Here's Ozil.
Şimdi bir daha çıkıyoruz. Öyle bir çıkıyoruz, öyle bir geliyoruz ki aslında orada bir şeyler deneyebilirdik ama şu skor inanılmaz. Benzema, şimdi Filip Novak. Herhalde golü yedik.
Salah.
7-2 mi geliyor?
And they could be in trouble here.
Çok iyi bir kurtarış.
The keeper.
7-1 öndeyiz ve inanılmaz bir maç oynanıyor.
Goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Uzaklaştırmamız lazım. Evet, çok iyiyiz. Yusuf Kovacic.
And it's opened up here. Not the best effort there.
7-1'lik inanılmaz bir oyun.
Let's see how close that one was to going in.
Devamı gelecektir. Oo, Mert Müldür kalede.
Game today, no just yet.
Şaka mı bu? Nasıl Mert? Yanlışlıkla Mert'i koymuşuz kaleye.
Pass from this skilled player.
Şaka. Yemin ederim yeni fark ediyorum. Burak, uzun oynadık. İkinci yarıda sular durgun ama Neymar.
Neymar.
Çağlar. Çağlar çok iyi. Yusuf.
Chance now to turn defence into attack.
Bir 8 gelir mi? Falcao. Pası.
Good possession.
Mesut Falcao'ya gelmedi. 7-1.
Picks it up. He chooses to play this one out.
Şu an bir tarihi fark. Bir de Valentin Rosier'le orta sahadan gol mü geliyor? Valentin Rosier kaleci.
Ball well taken. Great pass.
Bozguna uğrattık resmen rakibi. Oo, çok büyük hata ama. Mesut.
He's cut it back inside.
Şimdi Kevin Mirallas'a gelip oyuncular bu kadar yorgun ki. Kıyamam size ya. Şimdi Burak.
Distribution.
Burak.
The defender regains possession.
Olmadı. Çapa.
And now they're going to try and break. Neymar.
Neymar. Şimdi Valentin Rosier. Valentin Rosier. Muhammed Salah.
And he's
Muhammed Salah kaleci. Rachid Ghezzal.
the defender could be in trouble here.
Sterling.
Oh, this could be Costly. What a well-timed tackle.
Çok iyi maç oynadık ya.
Chance just to regroup now.
Oynadığım en iyi Dream League Soccer ilk yarı maçıydı. Bu maç inanılmaz. Bu maç tarihe geçer. 7-1.
Match he put in more than
Ve oynadığımız takım öyle hani çok kolay bir rakip olarak gözükmüyordu. Şimdi şampiyonluk maçına çıkıyor muyuz? Şimdi şampiyonluk maçına çıkıyor muyuz? Kaleci nasıl böyle bir hatayla çıkarım bilmiyorum. Padelli. Gel abim gel. Gel abim. Hatalarla maçı kaybediyorduk abi gel. Şimdi DM pozisyonunda oyuncum var. Mesut'u ikinci yarı oynatmayı düşünüyorum. Aboubakar kanat oynayacak. Falcao ikilisiyle devam edeceğiz. Bu maç şampiyonluk maçı mı? Bu maç şampiyonluk maçı mı? Böyle bir şey yok. Ya oynadım, keyif aldım. En mükemmel Dream League Soccer maçı olabilir. Eşleştirme konusunda gene sıkıntı yaşıyorum. Ya internetim de şöyle gösterelim de internetim de var ama neden böyle bir problemle karşı karşıyayım şu an bilmiyorum ama gerçekten bir önceki maç inanılmazdı. Keşke şu maçı facecam'de çekebilseydim ve sizlere sunabilseydim. Aynen internet problemi yaşıyorum. Şimdi geri diyeceğim. Tekrardan oyuna girdik. Tekrardan bir şeyler deniyoruz. Bakalım eşleştirme sunucusuyla bağlantı kurulacak mı? Rakibimi aramaya devam edelim. Ya internet problemim de yok ama arkadaşlar bazen oluyor. Dediğim gibi şu an 9. maçı kazanmak için oynuyorum. 9. maçı kazanmak için oynuyorum ama hayda gene sıkıntı. Vallahi gene sıkıntı yaşıyorum. Dream League Live'da 9'un yani 9 mu? Aynen. Aynen 9. maç için oynuyoruz ve 1000 puan kazanmak zorundayız. Bir dakika bekleyiniz arkadaşlar. <clears throat> Tekrardan uçak modunu aldık ve tekrardan bağlantı kurmaya çalışacağız. Evet, eşleştirme sunucusuyla bağlantı kuruldu ve rakip tekrardan geliyor. Oo, ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Çok zorlanacağım bir maç.
the home team has gone with this lineup.
234.000 XP'm var. 217.000 XP'si var.
The away team.
Ve kadrosu çok iyi.
So we're off.
Şu maça bir tepki vermemiz şart. Şimdi Ronaldo, Çağlar, Burak, Falcao'ya doğru.
Ronaldo. Cut out.
Falcao gole gidiyor. Radamel Falcao. Radamel Falcao aldı, çekti pası. Serbest vuruş ve kart. Çok iyi.
Can they make it count?
Kimle kullanacağız? Falcao ile hemen. Golü atmamız şart. Falcao! Ne gol ama. Ne gol ama Falcao, ne gol ama.
Oh, we need to see that.
El Tigre resmen çok güzel bir gol. Kaleci Oblak yapacak hiçbir şey yok.
Dakika 6.
Change the shape See what
Şampiyonluk maçı mı diyorum. Ama işlerimiz çok zor olacak ki çünkü öyle kolay bir rakiple oynamıyorum. Full siyah kartlar.
That's not like him.
Ve ben öyle ahım şahım bir kadromla da çıkmıyorum. Çok tehlikeli geldi. Çok tehlikeli geldi. Oynarsa belki bir şeyler yapabilir. Adamsın sen. Getsin. Hızlı oynamamız lazım. Burak. Uzun oynadık. Kaleciyle baş başa mıyız? Kaleciyle baş başa mıyız? Hata yapar. Hata yapar. Hata yapar. Hata yapar. Hata yapar. Ve hata yapar.
Two goals from this.
İnanılmaz. Bu hataları affetmem.
Take another.
Bu hataları affetmem. Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Ronaldo. Tehlikeli geldi. Hazard. Hazard çok tehlikeli geldi. Çekmesi lazım. Yapacak çok bir şey yok. 2-1 kadro kalitesi bizi çok zorlayacak.
It's a hard skill to master.
Çok zorlayacak bizi.
But to pull off a fine volley like that,
Ya ona psikolojik baskı kurmaya çalışacağım da çok zor.
back.
Çok zorlayacak beni ya dedim. Yani maçın başında dedim. Şu anki skor iyi ama umarım o hataları yapmayız.
Passing from this team.
Falcao indir abi.
Headed on.
Oo, çok tehlikeli geldi. Ronaldo Rossi'ye. Getson hızlı paslaşmalar şart. Tekrardan geldi. Bir şut.
Oh, so
Top yandan dışarıda. Çok tehlikeli bir takım.
oh, what a miss, especially for a player with his shooting skills.
İnanın şu takım beni çok zorlayacak. Bir şeyler de denemem şart. Hani öyle kolay maç olacağını zaten düşünmüyorum.
Nicely played.
Şimdi Cengiz, kanadı iyi kullanmamız lazım. Cengiz, Cengiz, Cengiz çok iyisin.
Down the wing.
Taç bizim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Falcao'ya doğru. İçeri bomboş. Burak vur kafayı. Burak nasıl vuramadın? Burak bunu nasıl vuramadın? Top bizde tekrar Okay.
Passed well.
Vincent Aboubakar kanat oynuyor bugün. Çok iyi. Top bizde. Burak yapma Burak.
Possession again.
Gedson'ı göndermemiz lazım. Gedson artık o topu kavuştur abiciğim. Okay, Okay, Okay ilk yarı bitti. Çok heyecanlıyım. İnanın çok heyecanlıyım. Big adlı kullanıcıya karşı ilk yarı itibariyle üstün bir oyun ama 3'ü bulmazsak şart. Yani 3'ü bulmamız şart. Yoksa çok sıkıntı yaşayacağız gibi. Burak. Gedson çok iyisin. Falcao. Bir serbest vuruş golü daha mı? Bu sefer Mesut.
They've scored one already. Can he beat the goalkeeper?
Oo, Mesut yok. Mesut yok. Mesut'u almamız şart. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Yapacak başka bir tercihim yok.
Tactical change here then.
Serbest vuruşu Mesut yapacağım çünkü 88. Hadi Mesut. Hadi Mesut. Hadi Mesut. Köşeye gitse tutamaz.
And he's won it back for his team.
Şimdi Rosier. Kanat oyunları gene bizim.
Confident pass. Using the width.
Çok iyisin.
Lovely bit of skill there.
Çok iyisin Cengiz. Harika pas. Mesut.
This could be costly.
O pozisyon harcanmamalı Mesut. Gedson kontra şansı. Kontra şansı bir türlü bulamadı, offside.
Not much in it there at all.
Uf, ne stresli maç ama. Çok stresli maç oynuyorum ve gerçekten şu galibiyet gelmeli ya.
Confident goalkeeping there.
Çok emek veriyoruz. Zor rakipler, stres dolanlar. Novak, elim o kadar artık kayganlaştı ki.
He could be punished for that mistake.
Ya yapacak hiçbir şey yok abim. İnanın büyük şanssızlık. Yani atamaması benim şansım ama yemin ederim artık şey tutmuyor ya. İsmi neydi?
From the keeper there.
Analog çubuk tutmuyor. Bu maçı bitirebilirsek çok iyi.
Well timed there.
Çağlar.
Great defending.
Hadi Burak. Hadi Falcao. Falcao olmadı, olmadı. N'Golo Kante. Gedson. Tamam, sıkıntı yok.
Played back to the goalkeeper.
Padelli. Sıkıntı yok abi. Mert. Çok iyisin. Hadi Cengiz. Hadi Falcao. Yetişirsin abim. Falcao çok iyi yeri. Burak. İçerisi bomboş Burak. Çıkarabilecek miyiz?
That's a dangerous area to...
Burak Yılmaz. Falcao'ya. Falcao vuramadı.
That's good link.
Bu topa nasıl vuramadın ya? Bu topa nasıl vuramadın? Top bizde. Heyecanlıyım. Çünkü arkadaşlar şampiyonluk maçını oynuyorum. Padelli.
Try and break.
Valentin Rosier. İyi pas. Mesut.
Here's Özil.
Çok iyi Cengiz.
Really fluid passing play.
Çıkman lazım.
He loves to go past.
Cengiz çok iyi Falcao'ya doğru. Radamel Falcao. Hadi pasını aktar. Falcao olmadı. 88. 88 doldu abi. 88. Çağlar. Çok iyi, top bizde. Burak. İşte bu kadar ya. Padelli.
Nicely played.
Abicim böyle bir maç yok. Böyle bir final yok. Ne maçlar oynadık. Ne maçlar oynadık. O kadar heyecan dolu. O kadar. Yani anlatılacak kelime yok. Şampiyon olduk. Oynadığım en iyi Dream League Soccer turnuvası net. Başka açıklaması olamaz. Hepinize çok teşekkür ederim gerçekten. Beni izlediğiniz için. İnanılmaz maçlar oynadık. Çok zorlandık. Ama kupanın sahibi olduk. Çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok çok iyi